Uyarı yapıyoruz. Hem halkımıza bir uyarı, çağrı yapıyoruz hem de iktidara eleştirilerimizi sunuyoruz. Uzunca zamandır iktidar kendi etrafında örgütlediği ve büyütmeye, palazlandırmaya çalıştığı bir ekonomi kurdu. Aslında bu beşli çete dediğimiz, yani işte Avrupa, Anadolu sermayesi diye bilinen, esasen A K P'nin iktidar olma sürecinde ittifak yaptığı, yakın yakinen ittifak yaptığı bu grubu palazlandırmaya dönük bütün projesini bunun üzerine kurdu. Beton ekonomisi dedik biz buna. Yani esasen krediler üzerine e, oturan, e, doğa talanı ve emeğin vahşice sömürüsü üzerine e, inşa edilen, işçi ölümleri üzerine inşa edilen bir modeldi bu. E, buradan e, kendi e, saray sermayesini e, kendi ideolojik kodlarıyla da e, buluşturarak örgütlemeye çalıştı. Çünkü e, her iktidar aynı zamanda bir e, sermaye grubuna ihtiyaç duyar, devletleşmek açısından. Hatta hatta bir mafyaya da ihtiyaç duyar. Yani işte mafyaları bile eledi, kendi mafyasını getirdi vesaire. Yani en nihayetinde devletleşme sürecinde bir dizi hazırlığı örgütlemeye çalıştı. Şimdi bu beton ekonomisi ithalata dayalı bu ekonominin ayakta kalamayacağını, bunun en nihayetinde çok büyük bir açlık ve yoksulluğu getireceğini ifade ettik. Esasen halkımızı bu konuda uyardık. Çünkü piyasaya çok büyük oranlarda krediler salındı. Kredi genişlemesi üzerinden halk bir taraftan kredilerle borçlandırıldı. Fakat bir taraftan da o neoliberal politikalar dediğimiz sanki bir illüzyon yaratıldı. Yani bir kalkınma illüzyonu yaratıldı. İnsanların cep telefonu tartışmaları buradan çıktı. Yani cebinde cep telefonu varsa niye bunu söylüyorsun, niye açım diyorsun söylemleri aslında bundan çıktı. Yani neoliberalizm bu. Sana çok sayıda alternatif sunuyor fakat bunları alman için de sana krediler sunuyor ve dolayısıyla ihtiyacın olmadığı kadar seni borçlandırıyor ve bunun gelip tıkandığı nokta burası.